Çok merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Berat Akın Erol. Eymen Yasir Kula. Eyüp Baki Kuyumcu.
Yanıyorum bir Sivas uğruna, ölüyorum yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı, zaralı zaten yarim.
Ahmet Akif Kart. İshak Çiftçi. Muhammed Mustafa Başar. Muhammed Yusuf Yazıcı. Hüseyin Karakuş. Osman Duran. Muhammed Yusuf Bayram.
Ödüllerini vermek üzere Sayın Müdürümüz Bayram Kepeli ve kıymetli hocalarımızı sahneye davet ediyorum.
Evet, şimdi biraz önce e, isimler geçti ama ben şimdi tekrar davet etmiş olacağım değerli hocalarımızı. E, eksik yapmamak için bir buraya not aldım ama aa, bir tane mesela hocamızı şimdi gördük. Evet, Nilüfer Yıldırım, fizik öğretmeni ve üniversite hazırlık koordinatörümüz. Şurada herhalde gelir şimdi. Evet, değerli velilerimiz, tabii okulumuz Türkiye'nin ilk İmam Hatibi.
Tamam.
Türkiye'nin en iyisi olduğu gibi okulumuz idaresi, evet elhamdülillah Türkiye'nin en iyisi. Okulumuz öğretmenleri Türkiye'nin en iyisi. Elhamdülillah bu anlamda da şanslıyız ve dolayısıyla öğrencileri Türkiye'nin en iyisi elhamdülillah. Sedat, Sedat Hocam, Sedat Kalafat, Zeliha Hanım'ı, Enes Düdükçü, Cafer Bey, Cafer Hocam, Muhammed Hocam, Muhammed Kul Hocam buradaydı.
Geç.
Murat Özbek, Umut Diriöz, Sait Özdemir, Ömer Yılmaz, Ekrem Bulut e, hocalarımızı buraya davet ediyorum. Evet, Fatma Refah Özçetin Hocam burada.
Fatma Hoca, ha.